Hepinize tekrardan merhaba, ben Ali. Kaldığımız yerden Primal Fear'a devam ediyoruz. Önceki bölümde e, ne almıştık? Bu Ferox'u almıştık. Şimdi bu bölüm birazcık fazla konuşacağım. Haberiniz olsun yani, izlemek istemeyen varsa şimdiden çıkabilir o yüzden. Ama bu bölüm şey alacağız. Demonic Megapithecus muydu? Ondan alacağız, o maymundan. Yani almayı deneyeceğim. Bu burada takılsın mı? Bunu yanımıza alsak mı bilmiyorum da artık alacağım yanıma, dursun. Bayıltmayı muhtemelen gene Manticore'la yaparım da emin değilim. Bu arada Manticore da yumurta veriyormuş sanırım ha. İyi var. Yumurtayı koyalım gidip. Yanıma Indominus Rex'i falan filan alacağım. Dursun. Bu da dursun yanımda yedek. İyi olur. Bu arada ben size yani profil resmimi değiştirirken ufak bir şaka yaptım. Çünkü onun da bir sebebi var. Yani hani sanki kanalı bırakacakmışım gibi bir yazıya başlayıp profil resmimi değiştireceğimi söyledim. Bu arada iki saniyenizi ayırıp bu videoya bir beğeni atarsanız sevinirim. Bu video üç yüz beğeni olunca yeni video atacağım diyorum da üç yüz ya gelir işte. Bir de bir şey daha söylemek istiyorum. Instagram hesabımdan genelde hikaye atıp haber veriyorum. Açıklama kısmında var. Argeis doksan dokuz kullanıcı adım. İsteyenler takip edebilir. Şimdi direkt Manticore'la gidelim, ben bulayım. Ha, o şakayı yapmamın sebebini de anlatacağım çünkü. Ee, demonic yolda anlatırım hem. Hazır uçarken bir şey olur. Demonic Mesopithecus. yüz elli seviyelik alalım hadi. Varmış bir tane. Güzel. Dişisi erkeği fark etmez. Bu yumurta vermiyordur zaten muhtemelen ama sekiz bin dört yüz metre var. Acaba Malin'le mi gitseydik daha iyi olabilirdi belki. Şu oyunun sesini azıcık kısayım ben. Tamam, bir tık kıstım, idare eder artık. Ee, şimdi ilk olarak size anlatacağım dediğim olay vardı ya, hani zaten yüzde sekseniniz tahmin etmiştir onun bir kızla ilgili olduğunu. <laughs> Ya ben Ark videosunda niye bunlardan bahsediyorum bilmiyorum ama yani bence ya bahsedebilirim ya, çok da şey değil. Baya yani üç hafta olacak herhalde konuşalı onunla. Gayet de iyi gidiyordu gibi de en son birazcık kötü yola sardı. Ben fazla ilgi gösterdim sanırım. Emin değilim. Ama benim kendime öz saygım var. O yüzden artık bırakıyorum ilgi göstermeyi. Umurumda değil, yazmayacağım da. Kendisi çok istiyorsa artık çaba gösterir. Yani bunu anlatmamın bir sebebi de belki içinizden birileri de böyle benim durumumdadır. Yani yaşıtlarım vardır zaten izleyen illa. Yani bu durumdaysanız çok fazla şey yapmayın diye ben de bir anlatmak istedim. Aa, şurada galiba. Evet. Ben görüyorum onu. Bunu nasıl alabileceğim? Şöyle bir atsam buna gider mi? Gidiyor.
E ana kayboldu ha. Herhalde bug'daydı. Neyse ileridekine gideceğiz. O zaman birazcık daha sohbet için vaktimiz olacak. Yani o şakayı yapmamın sebebi de ben video atmıyordum ya kaç gündür. Video atmamamın sebebi işte birazcık yani moralim bozuktu, ne yalan söyleyeyim. İnsan etkileniyor. Yaşayan varsa bilir zaten. Yorumlarda istiyorsanız siz de anlatın varsa, özel değilse ben okurum hepsini. Teker teker okuyup cevap vereceğim. Yani çünkü bilirim ne demek olduğunu böyle şeylerin. O yüzden yani dedim, yani video atmıyorum. Acaba bakayım takipçiler hani şey yani izleyen kişiler sizler yani nasıl tepki verecek ben bırakacağım dersen falan. Yani kaç yüz kişi yazdı. Instagram'dan da yazdı, şeyden yazdı. Dedim abi ben beni bu kadar istemeyen bir kız için bu kadar çaba gösteriyorum. Beni orada isteyen kaç yüz kişiyi bekletiyorum dedim. Ve dedim yani video atmam gerek. Çünkü o kadar kişi demek ki seviyorsa beni vardır bir bildikleri. Ve bunların hepsi neden bug'da ya? Allah Allah. Yoksa aşağıda mı bu? Yo. Bug'a girmiş. O da ilginç. Şöyle atsam bunu bir. Bir daha atsam. E bu neden bug'da ya? Ben bunları anlayamadım. Allah Allah. Çok ilginç ha. Başka yok mu acaba demonik? E nasıl eğiteceğiz biz bunu? Allah Allah. Bayağı tuhaf bu arada. Hadi canım. Aa, bizim Manticore beni öldürdü. Muhtemelen onun şeyleri bana isabet etti. Galiba. Yani demek istediğim o ki, eğer varsa kendinize öz saygınız, öyle birinin peşinden koşmayın. Dünyada kaç milyar insan var. Yani illaki bir tanesi size uygun biri çıkacak. Yani bunu diyen benim olmam çok tuhaf. Çünkü ben hiç yapmadım kendim öyle. Ama artık bakalım. Yani birazcık yapmaya çalışacağım. Ne kadar zorlasa da. Hala hoşlanıyorum, yalan yok. Ama bazı şeyler zorunlu olarak yapılmalı. Maalesef. Bizim eleman burada. Ama benim böyle yani kendi hayatımı ilgilendiren şeyleri onun önüne koymamalıyım. Onu fark ettim. Yani YouTube'dur, sporumdur. Her şeyi etkiliyordu, kafamı dağıtıyordu. Ama artık bitti. Çok şükür farkına vardım. Ya tabii kendisi de farkına varıp düzeltmek isterse sıkıntı yok. Ama bu şekilde ben tek taraflı oldukça artık yok yani. Şu elemanın yanına gidelim, mantikorumuzu alalım bakalım.
Yani artık YouTube falan da birazcık ağırlık vermeye başlıyorum bugünden itibaren. üç haftadır zaten konuşuyorduk. üç haftadır tam odaklanacağım diyorum. Gene bir soğuk yapıyor. Tam odaklanacağım diyorum. Gene bir geri çekiliyor falan. Artık yani kafa bırakmadı bende. Ya öyle de demeyeyim şimdi. Ayıp olmasın ama bilemiyorum. Ben bu arada açık sözlü biriyim. Aradım dedim. Yani istemiyorsan etmiyorsan söyle baştan. İşte derslerindendir, odur budur şudur falan. Yok dedi, istiyorum ediyorum falan filan. Ama baktık ettik gene ne oldu? İşte gördük. Derken abi bu değilmiş. Ha, bu duruyor burada. E bizim Manticore nerede? Tamam, biz bunu almaya geliriz bu arada. Ee, Manticore. Manticore. Allah Allah, nerede acaba? Ha, bir kırk beş seviye bizim değil, dur. Ee, Tamed diyeyim. Ara. Heh, iki yüz doksan üç seviye. Neredesin? Heh, şurada. Tamam, onu alalım, gelelim buraya. Şu demoniyi alalım. Yani demem o ki artık ben YouTube'a ağırlığa devam ediyorum. Çünkü benim sporumu da etkiliyordu. Ne kadar şey olsa bile. Aa, şimdi. Şöyle bir şey yapacağım. Hadi ama. Gel buraya. Tamam. Ee, şöyle. Burada insem iki dakika bir şey olmaz herhalde, değil mi? Bence olmaz. Bu Manticore neden beni öldürüyor hala anlayamadım ama. Ee, nerede? Tamam. yedide. Güzel. Anlatmaya birazdan devam ederim. Şu hayvanı artık bir eğitelim ya. Çok konuştum. Ama ben video başında dedim yani. Konuşmamdan sıkılacak olan varsa boşuna izlemesin diye. Yani ben sıkılacağınızı zannetmiyorum. İnşallah. Dediğim gibi varsa sizin de o tarz dertleriniz, şeyleriniz, akıl verebileceğim bir şey, yazın yani yorumlara, çekinmeyin. Tabii özel değilse yani. Özelse yazmayın. Ya da anonim hesaptan yazabilirsiniz yani. Kimse sizin olduğunuzu anlamayacaksa. yüz kırk seviye. Şunu alalım. Hadi. Şu bir daha böyle. Tamam, ben bunu böyle bayıltırım ya. Güzel, tahmin ettiğimden kolay oldu. İyi bari. Şöyle bir tane daha vuralım. Tamam. Bir tane daha. Oldu. Etrafta saldırgan bir şey olduğunu zannetmiyorum. Buna binmek için eğer gerektiğini de zannetmiyorum.
Ee, ben şöyle şunu alayım da buna bir zarar gelmesin. Ana tipe bak. Allah çok çirkin bir şey ya. Ee, şimdi ya ben şunları düzene koyacaktım da. Abi işte kafa kalmadı. Sebebini de biliyorsunuz artık. Benim anlatmamamın sebebi hani şey olmasın diyeydi. Tame Helper nerede ya? Şundan ver bir tane. Anlatmamamın sebebi kötü etki olmasın. Hani birine bir şey anlatınca kötü olur ya. O tarz bir şey olmasın diyeydi. Ana tipe bak, şöyle birkaç tane resmini çekeyim şunu. Vallahi çok güzel. Aa biliniyor direkt. Vay. Abi ben senin şöyle bir resmini çekebilir miyim? Şöyle bir elimi kapatayım. Kapak resmine koyacağım da. Oo, çok güzel ha. Hangisini koyacağım? Ama kapak resmini sonra çekelim ya. Şöyle bir tane daha, tamam. Artık bir deneme şeyine geçelim. E, niye böyle oldu? Ha, K'ye bastı o yüzden. Hasarın kaç? Ha, böyle vuruyorsun. Oo, güzel zıplıyorsun. Tamam. Allah korktum ha. Aa, şöyle gel piranalarda deneyelim. on bir bin mi? Tahmin ettiğim kadar fazla değil de belki seviye vermediğimiz içindir. Ee, merhaba. Sana şöyle bir... Oo. Hadi be. Abi bu ne? <laughs> Ne yaptın sen? Bu ne yapıyor? Bu alev yapıyor. Hadi be dur. Benim şunu alıp gidip denemem lazım başka yerde. Şunu da alalım. Ee, yedi değil. Şöyle sekizde. Hayır. Şey nerede? Malin nerede? sekiz al. At bunu. Yani hani diyeceksiniz hadi moralim bozuktu, niye video çekmiyordun falan filan. Yani sonuçta benim moralimin iyi olması videoda enerjime yansıyor her türlü. Şimdi ben videoyu moralim bozuk başlatsaydım bu sefer böyle olacaktım işte. İşte merhaba arkadaşlar, bugün maymun eğiteceğiz, böyle falan olurdum. Ya şu anda moralim iyi sayılmaz ama bazı şeylerin farkına vardığım için artık daha rahat hareket ediyorum. Ondan yani. Ama yani saçmaydı ya böyle bir şey, o kadar kafayı takmam. Ama artık G birazcık geç de olsa, gerçi geç değil ya daha. Farkına vardım mı vardım artık. Şimdi burada bir yerde, şu ileride daha çok oluyordu o hayvanlardan değil mi öyle? Değişik değişik şeyler. Aynen şurada oluyordu. Tamam, burada ben alayım hayvanımızı. Denemeye başlarım. Belki vardır buralarda bir şeyler. Şimdi beşe gel. Bizim eleman nerede bakalım? Tamam, erkekmiş. Sıkıntı yok. Dişi demonikler toplarız sonra.
Şimdi seviye geldi mi? kırk beş seviye gelmiş. Şimdi canı kaç bunun? Ee, bir milyon canı var. iki milyon, üç milyon. Ben şuna bir on milyona kadar bir can basayım. Ya da şu yeterli gibi. Ee, can suyu mudur nedir? Öyle bir şey vardı ya. Ha, tamam şundan bir tane alsın. Geri kalanını da hasar verelim bakalım. Güzel. Zaten aslında şu seviye şeylerini de basayım ben şuna ya. Hadi be. otuz üç seviye daha verdi. Bas hepsini hasara. E kaç hasar olacak bunun ya? Bayağı bir arttı. Fall damage yiyor musun? Yemiyorsun. doksan üç bin mi? Normal vuruşu sadece. Hadi be. Bunu eğitmemi çok istemiştiniz zaten. Bakalım. Şimdi şöyle bir şey yapacağım. Bakalım. Hadi be. Vay be. Aha hala bir şeyler kesiyoruz ha. Abi bizi kesecek bir şeye vurmayalım da. Ee, Abi buralarda hiçbir şey yok ki. Yani benim böyle savaşabileceğim bir şeyler nerede var acaba? Arayıp bulmam gerekiyor sanırım onlara. Aha orada bir şeyler var ama. Aa demonic Parasaur var. Bakalım. Oo. Hadi be. Abi hepsini kesti. Şaka gibi ha. Burada Primal Rap. Hadi be. Bayağı bir şeyler kestim. Harbiden güçlüymüş. Bir seviye geldi, bir tane daha basalım. Dediğiniz kadar güçlüymüş gerçekten. Bayağı bir şey var. O zaman birazcık gezelim. Gezerken de başka bir şey gelirse aklıma onu anlatayım. Ee, ya ben bilmiyorum. Ya şimdi diyeceksiniz hani belki senden hoşlanmamıştır falan filan. Da yani bilmiyorum ki ya, bence hoşlanmayan kız, telefonla da konuştuk kaç kere falan. Ya zaten tanıyorum ben okuldan onu. Ya toplam şu an hani birinde bir saat, birinde iki saat falan filan dersek, hatta ilk konuştuğumuz üç buçuk saat konuştuk. Toplam yedi buçuk saat telefonla konuştuk. Ben hoşlanmayan birinin yedi buçuk saat boyunca telefonla sohbet edeceğini zannetmiyorum yani. Hadi çok ilgi, ilgi manyağıysa belki olabilir ama öbür türlü sanmıyorum. Şunları bir alalım. Abi düzgün bizim saldırabileceğimiz bir şey yok mu ya? Arama kısmına yazayım, olmadı Malin'le gidelim oraya. Bu ne? Normal Spino. E, normal Spino'ya tek atarız ki zaten. Su altına baksak mı be?
Su altı da çok şey ya aslında. Su altına geçiş yapılabilir. Ben şu Primal Fear dünyasında bu kadar rahat gezebileceğimi hiç düşünmüyordum. Aha, Celestial Terzi. Hadi bakayım. Bakalım Celestial Terzi'ye tek atabileceğiz mi? Oo. Harbiden kesti ha. Vallahi kesti. Hala bir şeyler kesiyor ama. Vay be. Çok ilginç. Harbiden ilginç. Yani bu kadar güçlü olması tuhaf ya. Acaba Celestial Indominus Rex yumurtası alır mıyız ya? Onu alırsam bir sonraki videoda onun açılışını yaparız. Güzel olabilir. Seviye geldim, bir seviye gelmiş. Neyse onları sonra basarız. Abi sen niye hani bana sataşırsın ki, ben anlamıyorum. Şu hayvana bak. Şimdi gel abi. Çok iyi ya. Harbiden müthiş bir şey. Ya binmesi falan da çok zevkli. Şu ne? Fabled. Şu Fabled'lardan güzel eşya meşya çıkıyor. Şu can şeylerinden alayım bakalım. Aa, zaten üstünde varmış. Al hepsini. dört seviye geldi. Bayağı bir şey vermiş bu arada. Bu ne? Omega Indominus niye senin içinde ya? İlginç. Ee, sana dört tane seviye verelim ya. Dursun. Şu can şeyinden, health şeyinden var mıydı normalinden? Yo. Neyse şundan verelim bir tane daha, sıkıntı yok. Artık çoğu şeyi basabiliyoruz zaten. Ee, şeyle savaşa gireceğim sıralar onu almam gerekiyor genelde. Ee, Sarko artık umurumda bile değil vallahi, bir şey yapamaz zaten. Dediğim o yani. Anlatmayacağım diyordum hani bir şey olmasın falan filan diye de zaten bir şey olmasının sebebi benmişim. Ya benmişim derken yani kimseye demesem bile bir şey olacağı varsa oluyor. Öyle. Bu da böyle bir şey. Yani muhtemelen ya o da sürekli yazıyordu ediyordu falan da bilmiyorum ya. Anlayacağınız üzere benim kafa bir milyon. <laughs> Ama bakalım. Şurada mesela bassam şeye kaç şey öldürürüz? Oo. Her şeyi kesiyor ha. Vallahi deli dehşet bir şey ha. Çok iyi. Ben bayıldım buna. Burada Demonic Ovis falan bir şeyler vardı eskiden. Onlar gitmiştir ama. Bakalım kesebileceğimiz neler var başka. Yani bayağı milyonlar vuruyor ya. Çok iyi. Buralarda var mı bir şeyler? Şu ne? Normal Paraser. Sen nesin? Sana ben tek atarım ki mesela. Ya bu kadar kolay. Şu ileride bir şey vardı da. Burada spiritler falan vardı da onlar galiba beni hala keser ya.
Baksana Basilisk var mesela. Direkt abi. Direkt anında yiyoruz. Bakalım şu Griffin ordusuna bir saldırı yapsak. Chaos Griffin. O Spirit falan neredeydi? Bu ne abi, ne bunlar? Allah Allah. Bunlar alınıyor mu? Zannetmiyorum. Şöyle bir atış yapalım. Oo. Hadi ya. Dur. Normal Griffinler değil mi bunlar? Sen nesin Alfa? Sana bir atış yapsam böyle. Oo, direkt gidiyor ha. Şurada var mı? Spirit mi Pirit? O bizi keser muhtemelen de. Al abi. Oy. Vallahi yok ediyoruz her şeyi ha. Çok iyi. Abi acaba diyorum ki o Spirit olan neredeydi? Vallahi onu göremedim bir türlü de. Şöyle bir tane daha bas. Oo. Abi bu güç yani fazla ya. Şu ne? Normal Griffin. Bu ne? Fabled Grifficorn. Aha. Spirit Griffin. Alırız abi onu da. Alırız yani. Aldık mı? Galiba aldık ha. Vallahi kestik ha. Ana. Hiç beklemiyordum bir şey değil mi? Acaba o yumurtalar ne işe yarıyor ya? Onu merak ettim. Abi o Spirit nereye gitti? Verdi mi bir şeyler bize? Yo. Bana vermiştir belki. Yok yani. Normal şeyler var. Abi ben şunlardan alabiliyor muyum? Onu çok merak ediyorum. Bu ne? Normal alfa. Deneyeceğim. Ha. E. Harbiden taş için mi yani bu? E, yerden toplayamıyor mu? Allah Allah. Çok tuhaf. Ve saçma. Şimdi Spirit de kesebiliyoruz artık demek ki. O da güzel. Bak buraya bir atış yapalım biz. Al abi. Oy. Abi şuna bak ya. Artık galiba oyunda kesemeyeceğimiz şey kalmadı ya sanırım. Ya illa vardır da. Aha. Abi. At abi. Oo, spiritleri de kesiyoruz ha direkt. Çatır çutur kesiyoruz. Bak öldü.
Aa, o normal şey veriyormuş ha. Bakayım var mı bir şey içinde? Aha. Abi ben bunları niye almıyorum? Şurada değil mi? Bu mu? Evet, evet. Diğerinden de çıkmıştır belki. Gidip onu alalım. Bu ne? Aha. Primal Dodo Wyvern. Onu muhtemelen kesemeyiz. Kesebilir miyiz yoksa? Bilmiyorum ki. Abi denesem mi? Primal Dodo Wyvern. Bilmiyorum ya. Ben gidip o diğer şeyin e, şeyini almak istiyorum. Çantasını. Diğer Spirit Griffin'in. Onda güzel şeyler vardır. Burada ölmüştü değil mi? Aynen. Şurada bir yerdeydi. Burada mıydı? Şeyim ben onun çantasını bulamam ha. Valla geldim böyle ama şöyle yere bakarak gideyim. Ee, yok. Ee, ne verdi ki o? Bir şey verdi mi öyle? Şundan verdi. Al iç bir tane daha. Seviye al. Ee, iyi. on milyon can yeter bence buna diye düşünüyorum. İyi, güzel. O Primal Dodo Wyvern'ı belki keseriz sonra. Aa, bunu ben C T R L'sin şeyini falan denemedim. Aha, Demonic Thorny Dragon. Abi sen bir git ya. Abi al. Ne? Ha, beni öldürdü, tamam. Benim şeyi öldüremez değil mi? Mesopithecus'u öldüremez şeyi, maymunu. Yo, öldüremez ya. İkisi de demonik sonuçta. Ki bizimkinin hasarı nasıl yani? Deli dehşet bir şey. Demonic de öldürmedin değil mi? Tamam. Güzel. Al abi. Nerede? İleride. Yok, öldüremez ya. Hiç zannetmiyorum yani. Abi çok ya. Vallahi kötü olur öldürürse. Git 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 bakalım. Ya benim ölmem saçma oldu ama. Aha. Abi şuna bir saldır. Eyvah. Eyvahlar olsun. Eyvah. Atak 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 atak. O kaç tane var burada?
Abi benim almam lazım onu. Al abi al. Aldım tamam. Oy az kalsın ölüyordu ha. Tamam. Güzel. Aa, Manticore var. on beş seviye. Bu ne? Normal Apex Griffin. Tamam. Yok. Demek ki onlara daha bulaşmayacağız. O konuda sıkıntı yok. Anladım. Ee, gidelim bakalım eve. Ben şunun canını falan fullleyeyim. Ya bu üstündeyken öldürme olayını nasıl çözeceğiz bilmiyorum ama artık bir şekilde halletmemiz gerekiyor. Ben Celestial Indominus'a bulaşmayı düşünüyorum. Bakalım o nasıl olur. Şöyle. Aha dur. Omega Indominus Rex diyor. O değil bu. sekize bas. At bunu. Güzel. Az kalsın ölüyordu ha. Gidip kurtarmamız iyi oldu. Şöyle canını bir fullleyelim senin. Tamam. Ee, senin ben bir iki dakika resmini çekip gelsem nasıl olur? De niye tuvaletini yapıyorsun abi sen? Aa, iyi. Şöyle resmini şurada çeksem güzel olur bence. Bakayım. Hop bir tane daha. Abi şunu alabilir miyiz? Sağ ol. Ee, güneşe dönsen seni öyle çeksem yüzüne bir ışık vursun abicim. Bence öyle daha güzel olur. Tamam. Şöyle. Neyse ben bir çekip geleyim birkaç tane. Tamam çektim yeterince. Şimdi artık bunu da ben bir alayım. Bununla ben bir Celestial Indominus Rex aramaya gideyim. Muhtemelen öleceğiz onu şey yaparken ama yine de eğleniriz en azından. Nasıl ya? Ha, tamed yok. Tamam. Celestial Ferox var, Allosaurus var, Argentavis var. Celestial Terzi var. Celestial Indo neden yok? Ben onu anlamadım. Ee, Indo... Indominus Rex hiç yok haritada. O da güzel. Ee, Celestial'lere bakalım ne var. Ferox var, Argentavis var. Ha zaten bakmıştık bunu, hatırlıyorum. Şimdi e, demonic değil de mesela bosslardan var mı şeyler? Ha, loot bus. Bunlardan hiç kesmedik aslında. Kestik mi? Hatırlamıyorum. Yani bu bölüm o zaman yapacak başka bir şey kalmadı ya. Kapatayım artık ben videoyu. Yani bu maymunu eğittik. Güzel oldu. Ya yakında bu seriyi bitiririm zaten. Lost Island'da başlarız. Daha güzel o. Ya da yapacak daha bir şey var diyorsanız devam ettiririm. Bana fark etmiyor. Ama bilmiyorum ki yani daha ne yapacağız. Baksana. Ee, aslında alfa boss falan alabiliriz. Almıştık galiba da. Yumurta falan iki tane var alfa boss.
Bakayım. Başka neler var? Chaos, Spirit. Spirit falan almamız gerekecek. Chaos almamız. Chaos. Chaoslar o kadar güçlü değildi ki ya. Ben görmüştüm ama. Allah Allah. Neyse. İzlediğiniz için teşekkürler. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere ve bay bay.